Bu dersimizde üçgenin alan hesaplamalarını göreceğiz. Bu konu bazı kaynaklarda geometride üçgenler konusu içerisinde anlatılıyor ama ben trigonometrinin içerisinde anlatmayı daha uygun gördüğüm için üçgende alan konusunun trigonometri ile ilgili kısmını burada anlatacağım. Kenar uzunlukları bilinen üçgenin alanını bulurken biz öncelikle kenarlarını topluyoruz. A artı B artı C iki U'ya eşit oluyor. U dediğimiz değer ise bir üçgenin çevresinin yarısıdır. U'ya bağlı alan formülü de alan A B C eşittir kök içerisinde U çarpı U eksi A kenarı çarpı U eksi B kenarı çarpı U eksi C kenarı şeklinde bu verilerin çarpımının kök dışına çıkarılmasıyla A B C üçgeninin alanı bulunuyor. A B C üçgen A B uzunluğu altı birim, A C uzunluğu sekiz birim, B C uzunluğu dört birim olduğuna göre alan A B C kaç birim karedir? Üçgendeki verilere baktığımda üçgenin üç kenarının verildiğini görüyorum. Buna göre U eşittir diyorum. A artı B artı C bölü ikiden U değerini hesaplıyorum. U altı artı dört artı sekiz bölü iki ve U değeri on, on sekiz bölü ikiden dokuz olacak. Daha sonra alan A B C eşittir diyorum. Kök içerisinde dokuz çarpı dokuz eksi birinci kenarı çıkarıyorum. altı çarpı dokuz eksi ikinci kenar dört çarpı dokuz eksi üçüncü kenar sekiz ve artık işlemlere devam ediyorum. Kök içerisinde dokuz çarpı dokuz eksi altı üç çarpı dokuz eksi dört beş çarpı bir. Kök içerisindeki ifadeler çarpım durumunda burada dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üç kök diğerleri kök içerisinde kalır. üç çarpı beş çarpı birden on beş olur. on beş kök dışına çıkmaz ve A B C üçgeninin alanı üç kök on beştir. Doğru cevap E seçeneği olur. Kenar uzunlukları yedi, sekiz, dokuz birim olan üçgenin alanı kaç birim karedir? Yine verilere baktığında üçgenin sadece üç kenar uzunluğu verilmiş. Buna göre U'yu buluyorum. U A artı B artı C bölü iki idi. Eşittir diyorum. yedi artı sekiz artı dokuz bölü iki. Topladığımda yedi artı sekiz on beş, on beş artı dokuz yirmi dört bölü iki ve U değerimiz on iki olur. Bu üçgenimizde yine A B C üçgeni olsun. A B C üçgeninin alanını bulurken kök içerisinde U çarpı on iki çarpı U eksi birinci kenar çarpı U eksi ikinci kenar çarpı U eksi üçüncü kenar. Buradan alan A B C üçgeni eşit olacak. Kök içerisinde on iki çarpı on iki eksi yedi beş çarpı dört çarpı üç eşittir diyorum. Burada da dört çarpı üç on iki. iki tane on iki olacak.
Bu on ikilerden biri kök dışına çıkar. Kök içerisinde de beş kalır. Buna göre on iki kök beş olur. Ve doğru cevap A seçeneğidir. Kenar uzunlukları ve çevrel çemberin yarıçapı bilinen üçgenin alanı. Burada da çevrel çemberin yarıçap uzunluğuna büyük R diyoruz. Alanı bulurken alan A B C eşittir A B C üçgeninin kenarlar çarpımı A çarpı B çarpı C bölü dört çarpı çevrel çemberin yarıçapı. Çevresi ve iç teğet çemberinin yarıçapı bilinen üçgenin alanını ise burada da küçük R'miz iç teğet çemberinin yarıçap uzunluğu. A B C üçgeni içerisine çizilen bir iç teğet çemberi var. Burada da A B C üçgeninin alanı U çarpı R'den bulunur. U A B C üçgeninin çevresinin yarısıydı. R de iç teğet çemberinin yarıçap uzunluğu. Yandaki O merkezli çember verilmiştir. A B uzunluğu beş birim, B C uzunluğu altı birim, A C uzunluğu beş birim, O B uzunluğu da yirmi beş bölü sekiz birim olduğuna göre alan A B C kaç birim karedir? Şekli incelediğimizde bu bir çevrel çember içerisindeki üçgenin alanıdır. Bundan dolayı alan A B C eşit olacak üçgenin kenarlar çarpımı bölü çevrel çemberin yarıçapının dört katı. Sorudaki verileri yerine yazıyorum. Üçgenin kenarları beş çarpı beş çarpı altı bölü dört çarpı O B uzunluğu da çemberin yarıçapı yirmi beş bölü sekiz. Burada dört ile sekiz sadeleşir, iki kalır. Yukarısı yirmi beş çarpı altı, paydamızda ise yirmi beş bölü iki var. Eşittir diyorum. Paydadaki ifadem yukarı çıkarken takla atacak. yirmi beş çarpı altı çarpı iki bölü yirmi beş olur. Burada da işlemleri yapınca yirmi beşler sadeleşir. altı çarpı iki on ikidir. A B C üçgeninin alanı da on iki birim kare olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Kenar uzunlukları dokuz, on ve on bir santimetre olan bir A B C üçgeninde iç teğet çemberinin yarıçapı kaç santimetredir? İç teğet çemberinin yarıçapı ile ilgili üçgenin alan formülü alan A B C eşittir U çarpı iç teğet çemberinin yarıçapı. Biz U'yu da bir hatırlayalım. U da A artı B artı C bölü iki idi. Üçgenin çevresinin yarısı. Buna göre U değerini buluyorum. Üçgenin kenarları dokuz artı on artı on bir bölü iki. Topladığımızda on dokuz, otuz bölü ikiden U değeri on beş olur. U değerine bağlı üçgenin alan hesaplamasını ise alan A B C eşittir diyorduk. Kök içerisinde U çarpı U değerimiz on beş çarpı U eksi birinci kenar çarpı U eksi ikinci kenar çarpı U eksi üçüncü kenar. Buna göre alan kök içerisinde on beş çarpı on beş eksi dokuz altı çarpı beş çarpı dört olur. Eşittir diyorum. Kök içerisinde on beş çarpı altı çarpı beş otuzdur.
otuzu da on beş çarpı iki çarpı şeklinde yazabilirim. Burada bir tane de dördümüz var. Bu ifadeler kök dışına iki tane on beş var. Bir tanesi çıkacak. dört iki olarak çıkacak. Buna göre on beş çarpı iki kök içerisinde kök içerisinde kalan ifademizde sadece iki kaldı. Alan A B C eşittir otuz kök ikidir. İç teğet çemberinin yarıçapına bağlı alan formülüne tekrar dönüyorum. Artık ben burada alanı biliyorum. Alan otuz kök iki eşittir. U değerini de bulmuştuk. on beş çarpı sadece bilinmeyen R iç teğet çemberinin yarıçapı. Burada da her iki tarafı on beşe bölersek on beşler gider. R değerimiz de iki kök iki olur. Ve doğru cevap D seçeneğidir. Kenar uzunlukları üç, dört, beş birim olan üçgenin çevrel çemberinin çapı kaç birimdir? Kenar uzunlukları verilen üçgenimiz A B C üçgeni olsun. Buna göre alan A B C eşit olacak. Çevrel çemberden bahsettiğine göre A çarpı B çarpı C bölü dört R'dir. Çevrel çembere bağlı alan formülünü yazdım. Üçgenin kenarları üç çarpı dört çarpı beş bölü dört R. Bu da eşit olacak. dörtleri sadeleştirirsem on beş bölü R'ye. Bir de biz üçgenin U'ya bağlı alan hesaplamasını yapabiliyorduk. Önce U değerini buluyorum. U A artı B artı C bölü iki idi. Kenarları üç artı dört artı beş bölü ikiden U değeri de üç artı dört yedi, yedi artı beş on iki bölü ikiden altı olur. Buna göre alan A B C üçgeni eşittir diyorum. Kök içerisinde U çarpı U eksi birinci kenar çarpı U eksi ikinci kenar çarpı U eksi üçüncü kenar. İşlemlere devam ediyorum. Kök içerisinde altı çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Burada kök içerisindeki ifadelerin çarpımı altı çarpı üç on sekiz çarpı iki otuz altı. otuz altı da kök dışına altı olarak çıkar. Demek ki A B C üçgeninin alanı altı birim karedir. Biz alanı R cinsinden bulmuştuk. Buna göre altı eşittir on beş bölü R eşitliyorum. Buradan bir içler dışlar çarpımı yaparsam altı tane R on beşe eşit olacak. Tekrar soruya dönüyorum. Bize çevrel çemberin çapı kaç birim? Çapı sorduğu için çap iki R'dir. Bu eşitlikte her iki tarafı üçe bölersem altı R bölü üç iki R, yani çap eşittir on beş bölü üç beş olur. Doğru cevap E seçeneği. Bakın soruya dikkat etmezsek beş bölü iki de var. Yani yarı çapını da bulmuş olabiliriz. Yapabildiğimiz soruyu işaretlerken yanlış yapmak istemiyoruz. Aşağıda A B C üçgeninin O merkezli çevrel çemberi çizilmiştir. B C uzunluğu altı santimetre, Baş açısı yüz yirmi derecedir. Buna göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir? İçeride bir tane üçgenimiz var. Bu üçgende sadece bir açı ve o açının karşısındaki kenar var. Buna göre ben A B C üçgeni için sinüs alan formülünü yazarsam alan A B C üçgeni için bir bölü iki çarpı burası C kenarı, burası da B kenarıdır. C çarpı B çarpı kollar arasındaki açı sinüs yüz yirmi ve çevrel çembere bağlı üçgenin alan formülüne eşitliyorum bunu. O da A çarpı B çarpı C bölü dört R idi. Bu eşitlikte her iki tarafta da çarpanlar var ve bu çarpanlar içerisinde eşitliğin her iki tarafında olanlar sadeleşir. B'ler gitti, C'ler gitti. Sinüs yüz yirmi, sinüs altmışa eşitti. O da kök üç bölü iki idi ve başta da bir bölü iki çarpanım var. Buna göre alan A B C üçgeninin alanı bir bölü iki çarpı sinüs yüz yirmi, o da kök üç bölü iki idi ve eşit olacak. A kenarı soruda verilmiş altı bölü dört çarpı R'ye. Buradan kök üç bölü dört eşittir diyorum altı bölü dört R. Tek bilinmeyen R. Yine dörtler sadeleşir. Bir içler dışlar çarpımı yaparsam kök üç R eşittir altı. Her iki tarafı kök üçe bölersem R değeri eşit olacak. Kök üçler gitti. altı bölü kök üçe. Şıklarda böyle bir ifade yok. Bundan dolayı paydayı kökten kurtarıyorum. Kök üç ile genişletirsem ifadeyi altı kök üç bölü üç olur. Burada da altı ile üç sadeleşir. iki kök üçtür. Ve çemberin yarıçapı da iki kök üç santimetre olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Bir A B C üçgeninde B eşittir dört kök üç santimetre, B açısı altmış derece olduğuna göre çevrel çemberin çevresi kaç pi santimetredir? Bir çevrel çemberden bahsettiğine göre çemberin içerisinde bir tane A B C üçgenimiz olsun. Burası A kenarı, burası B, burası da C kenarı olsun. Ve B açısı altmış derece, B kenarı da dört kök üç santimetreymiş. Çevrel çemberimin merkezi de bu nokta olsun. Bu noktada O noktası çevrel çemberin merkezi. Yarıçapına da R diyorum. Bize çevresini soruyor. Çevre de eşit olacak iki pi R. Yine şekli incelediğimde bir açı ve açının karşısındaki kenar verilmiş. Üçgenin sinüs alan formülünden A B C üçgeninin alanını yazarsam A B C üçgeninin alanı eşit olacak bir bölü iki çarpı bu kenar A kenarı, burası C kenarı, A çarpı C çarpı sinüs B açısı. Aynı zamanda A B C üçgeninin alanı çevrel çember alanından da kenarlarının çarpımı bölü çevrel çemberin yarıçapının dört katına eşittir. Yine bu eşitlikte ifadeler çarpım durumunda ve karşılıklı aynı ifadeler sadeleşir. bir bölü iki çarpı sinüs B sinüs altmış kök üç bölü ikidir. Bu da eşit olacak. B kenarı dört kök üç bölü dört çarpı çevrel çemberin yarıçapı.
Kök üç bölü dört eşittir dört kök üç bölü dört R'yi. dört R'ler gider ve kök üçler de sadeleşir. Buradan R eşittir dört olur. Çevrel çemberin yarıçapı dörttür. Çevresini hesaplarken çevre eşittir diyorum iki çarpı pi çarpı yarıçapını da dört bulduk. Bu da sekiz pi'ye eşit olacak. Doğru cevap C seçeneği olur. Bir sonraki dersimizde trigonometrik fonksiyonların periyotlarını inceleyeceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.